Ailelere bu ayda destek ödemesi verildi. Her ay 5097 TL yardım iletiliyor. Bakıma ihtiyacı olan tam bağımlı vatandaşlar ve aileleri için sağlanan destek ödemesi ile ilgili eylül ayında da Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı kamuoyuna bilgi verdi. Eylül ayının ortalarından itibaren sosyal yardım ödemeleri peş peşe hak sahibi kişilerin hesaplarına yatıyor. Son olarak Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na kaynak aktarıldığını Bakan Mahinur Özdemir Göktaş duyurdu. Sosyal yardım ödemelerine dair gelişmeler vatandaşlar tarafından yakından takip edilirken, çeşitli ödemelerin detayları merak ediliyor. Bu çerçevede, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Eylül ayında da evde bakım maaşını hak sahiplerine iletti. Aile Bakanlığı Eylül 2023 Evde Bakım Maaşı Ödemesi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı geçtiğimiz aylarda olduğu gibi Eylül ayına da ay ortasından evde bakım maaşını 500 binden fazla hak sahibinin hesabına yatırdı. Toplamda 2,8 milyar TL tutarında olan ve hane başına 5097 TL olarak verilen evde bakım maaşına ilişkin bilgi veren Bakan Mahinur Özdemir Göktaş, bakıma ihtiyacı olan tam bağımlı vatandaşlar ve aileleri için bu ay toplam 2,8 milyar TL evde bakım yardımını hesaplara yatırdık. Hali hazırda 566 bin vatandaşımız evde bakım yardımından yararlanıyor. Türkiye Yüzyılı vizyonumuz çerçevesinde bakanlık olarak engellilik alanındaki hak temelli sosyal yardımların şeffaf bir anlayışla sürdürülebilir olmasını çok önemli görüyoruz. Bu kapsamda hiç kimseyi arkada bırakmayan toplum vizyonumuz çerçevesinde geliştirdiğimiz bütüncül ve adil sosyal hizmet modelleri ile toplumun her bir ferdine ulaşmayı sürdüreceğiz. Ödemelerin tüm engelli vatandaşlarımıza ve ailelerine hayırlı olmasını diliyorum, ifadelerini kullandı.